Ee, bunu da mı yapalım?
Hı. Merhaba, e, herkese merhaba. E, bugün e, devam ediyoruz. Yani e, ve madem tatiller geliyorlar, e, sanırım herkes e, rahat e, rahat olmak istiyorlar. Yani zevk almak istiyorlar. O vakit yenisi e, dört e, dört kelime seçtim. Neden seçtin? Açıklayabilir misin? Ne yapacağız?
Bugün e, bu seçtiğimiz kelimelerle ilgili Türkçe telaffuzlarını yapacağız ve bunlar hakkında konuşacağız.
Hı? Evet, aynen öyle. Okey. Bizim arkadaşlarımız için e, bu sözleri söyleyebilir misin ve hikayesi anlatabilir misin acaba?
Tabii e, seyahat etmek,
Hı hı.
e, yemek, e, sağlık,
Tamam.
diğerini hatırlayamadım. Konuştuğumuz, konuştuğum, konuştuğumuz.
Arkadaş yaz yazdım. Tamam.
Evet, arkadaş, arkadaş.
Ama hı hı.
Seyahat, yaz, yemek ve arkadaş.
Evet. Kim başlayacak? Ben mi yaş e, başlayacağım yoksa sen?
Fark etmez. Siz nasıl isterseniz öyle yapalım.
Okey. O vakit ben ya başlayacağım. Mesela ben seyahat etmek çok severim. Özellikle yaz olurken. Çünkü hava çok sıcak ve genellikle e, az işi var.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok az. Emm, en çok benim arkadaşlarım ile seyahat etmek çok seviyorum. Aaa, çünkü plaja gitmek seviyorum, gezdirmek seviyorum. Ne bileyim, eee, eee, çeşitli yemeği eee, seviyorum. Mesela hem tatlı hem et hem sebze, yani her şeyi severim. Ama özellikle ta, eee, tradisyonel yani e, yemekleri severim. Aaa, çünkü bu şekilde hem kültürü hakkında hem onların mutfağı faktı, eee, hakkında öğreniyorum. Emm, işte bu kadar. Şimdi sıra sende.
Seyahat, yani seyahati seviyorsun. Okey.
Evet.
Peki e, hangi ülkelere seyahat ettin? Sorabilir miyim?
Emm, evet. Aaa, mesela Yunanistan'a gittim, Karadağ'a gittim, Bosna ve Herzegovina'ya gittim, Hırvatistan'a gittim, Macaristan'a gittim, Mısır'a gittim, eee, İtalya'ya gittim, Slovakya'ya gittim, Slovenya'ya gittim. O kadar. <chuckles>
Çok güzel. Bayağı gezmişsin. Ee, bu
A, ve İspanya'ya gittim. Ö özür dilerim. <chuckles>
okey. Okey. Çok güzel. Çok
Evet.
okey. Ee, sen seyahate git, e, gittiğin yerleri söyledin.
Hı hı.
Ee, ben de yemeği çok seviyorum. Yemekle ilgili biraz konuşayım. <laughs> Eğer e, yemek e, insanoğlunun e, yaratılışından belli ihtiyaç duyduğu e, en önemli isteklerden bir tanesi. E, bazı ülkelerde bu e, günde iki defa kahvaltı ve akşam yemeği olarak yapılabiliyor. Bazı ülkelerde bu e, sabah, öğle ve akşam olmak üzere günde üç defa insanlar yeme ihtiyaçları hissediyorlar.
Hı hı.
E, ben e, sabah kahvaltı yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Özellikle hafta sonları kahvaltılarımız bizim e, çok muhteşem oluyor. Yani inanılmaz çeşitler var e, ve inanılmaz hazırlıklar yapılıyor. E, onun haricinde öğlenleri genelde çalışma hayatında olduğumuz için böyle iş yemekleri olmadıktan sonra hafif yemekler tercih ediyoruz. E, ama akşamları aslında çok az yememiz gerekirken e, eşim de akşama kadar işte ben eve geleceğim diye yemekler hazırlıyor. E, gidince tabii ki dayanamıyoruz. Oldukça fazla yiyoruz. Örnek olarak bugün misafirlerimiz vardı. Oğlum ve gelinim gelmişlerdi.
Hı hı.
Ee, işte muhteşem bir sofra, muhteşem yemekler vardı. Ee, bizim Türk mutfağı e, sizin mutfağınıza seninle daha önce konuştuğumuz için biliyorum. Benzer yemekler yapıyoruz zaten. İşte mutlaka salata oluyor, çorba oluyor, bir ana yemek oluyor.
Evet.
İşte kahvaltılarda yine aynı şekilde işte peynir, yumurta, domates, salatalık, sebze olarak söylüyorum. Ondan sonra e, zeytin, e, bal, tereyağı, reçel, e, bunun gibi şeyler oluyor.
Hı hı.
E, yemek konusunda e, dünyanın birçok yerine ben de seyahat ettim. E, farklı farklı kültürler var. E, ben de her gittiğim yerde o ülkenin yemek kültürünü öğrenmeyi çok istiyorum ve hep o yönde e, yemekler yedim. Yani işte buranın en iyi yemekleri hangisidir? Bu yemekler nelerdir? Bu yemeği en iyi nerede yapılır gibi e, bir araştırma sonucunda gidip yediğimiz yerler oldu. Özellikle e, Balkanlar dediğimiz işte Makedonya, Arnavutluk, Bosna Hersek, e, Karadağ, e, bu gibi e, ülkelerin e, özellikle yemek kültürlerini gördüm ve bizim ülkemizdeki yemek kültürleriyle çok benzer yanları var.
Hı hı.
E, o yüzden yemek hakkında söyleyeceklerim bunlar.
<chuckles> Tamam olsun. <chuckles> Yemekleri hakkında konuşmak her zaman iyi, o, o, iyi geliyor. Ama yani eğer e, bir yemek e, harika oluyorsa tek bir yani e, sıkıntı var. Yani çok hızlı yani a, a, aç kalacaksın yani. <laughs>
Şişman olacağım. <laughs>
Evet ve şişman ve yani her zaman e, yemek yemek e, isteyeceksin. Yani bunu söylemek istedim yani. <chuckles>
Anladım, anladım.
Evet işte.
Ama şimdi e, yaz dediğimiz işte e, bu yediğimiz kışın biraz daha fazla yemek yiyoruz ama yazın bir şekilde bu yemekleri e, hem bu arada yazı da konuşmuş olalım birlikte.
Hı.
E, yazın e, farklı aktiviteler oluyor. E, hava, havanın sıcak olması da e, bu yediğimiz yemeklerin e, biraz daha böyle e, göbeklerimizin eritmemize e, sebebiyet veriyor. E, işte denize gidiyoruz. E, daha çok spora çıkıyoruz. İşte sabah erkenden yürüyüşler, akşam sporları, hafta sonları e, spor salonuna gidip orada e, kardiyo çalışmak e, yazın vazgeçilmez e, uğraşlardan bir tanesi oluyor.
Hı hı.
E, ve insanlar özellikle yaza gelmeden ilkbahardan itibaren yazın çok fit olmak istiyorlar ve e, bununla ilgili e, gerekli çalışmaları yapıyorlar. Yazın bir avantajı da meyve ve sebzelerin çok bol olması, özellikle Türkiye için söylüyorum.
Hı hı.
E, daha az e, kalorili ye, yiyecekler seçiliyor, onlar yeniliyor. E, ben yazı çok seviyorum.
Doğru.
E, kış her mevsim güzel ama yaz bunların içerisinde en güzeli bana göre.
Evet. Bence de, bence de. Ben kış yani okey. Yani dayıyorum yani sorun değil yani. Aa, özellikle yani kar yani görmeyi seviyorum. Aa, pencereden elbette. <laughs> Ama soğuk sevmiyorum. Ve e, ben yağmur sevmiyorum yani çünkü yağ, yağmur yağmurken yani ben her zaman uyumak istiyorum yani.
Anladım.
Çok zor bana geliyor yağmur. Ama ben biliyorum yani bahçede ba- e, yani bitkileri için yağmur çok iyi yani ama ne yap?
Evet.
Tamam, e, tamam hocam çok teşekkür ederim. İnşallah arkadaşlarımız için çok faydalı olacak.
İnşallah efendim. Ben teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Gö- görüşürüz.
Görüşürüz.